Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Happy Room oynayacağız. En son hatırlayanlar bilir. Ama şu anda oyun İngilizce oyun. English, Turkish. Oyna. Az kala çık diyordum. Her neyse, şurada bir tane görev vardı arkadaşlar. O yüzden sekiz bin paramız. Normalde yedi bin yedi yüzdü. Nefesim bitti. Geçen nefesim bitmedi. Bütün yani birçok silah ve bomba falan onları çıkarmıştık. En son sıfır yer çekimi çıkardık. Uçuyor adam. Doğru, uçuyor. Şimdi ben şöyle ne yapayım? Oradan şöyle mi geçsin? Evet. Buradan ve arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hep söylüyorum. Tamam, oradan bu vursun. Şuraları falan. Şöyle bunlar. Bunlar da sağ. Bugün sağ challenge. Hepsi sağ atıyor. <laughs> Aklıma geldi. Ama selamun aleyküm anlamında S A değil. Şimdi Tesla'yı koyalım. Şöyle de bir şey vardı. Önceki bölümü izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Linki aşağıda bulabilirsiniz. Ve hemen burada bir tane ok geçecek. Yani böyle bir ünlem geçecek. Orada görebilirsiniz. Şimdi devam edelim. Şunları koyalım. İki tane Tesla bence iyi. Biraz canavar da ekledik. Bıçak. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şuraya koymayalım. Testere koymayalım şu anlık. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Bir de şuraya bir tane diken koyalım. Buralara kazık koyalım. Adam düştüğü gibi kafasına gelecek kazık. Başka neler koyabiliriz? Daha paramız var. Daha paramız varken şuraya şöyle bir mekanizma kursak. Mekanizma. <laughs> Mekanizma kursak. Şurada bir tane buz tüfeği koysak. Güzel. yüz liramız kaldı. Ne yapacağız? Şöyle bir tane dinamit. Oyunun başından beridir onu seviyorum. Oyunun başından, oyunun başından beridir onu kullanıyorum. Derken her şey uçuyor. Şimdi balta istediğimi yapmadı. Dedim şöyle dönecek, atacak ama. Yok ya, bu sonsuza dek sürer. Bu sonsuza dek sürer. Sürer.
Sonsuza dek sürer ya. Oradan oraya, oradan oraya. Bunlar da burada kalmış, yazık günah. Buradan bir şey çıkmaz ya. Tamam, en başta bütün Tesla'lar. Full Tesla yapacağım. Şöyle çarpı şeklinde. Full Tesla yapsak ne olur acaba? Yine canavarlarımızı da koyuyoruz. Unutmuyoruz. Bir sürü var balta. Neden? Görev. <laughs> Sanki G T A beşte oyunu bitirmek için görev yapıyormuş gibi oldu şimdi. G T A beş aklıma geldi. Arkadaşlar doğruysa ben de belki ama belki G T A beş videosu atabilirim. Öyle bir şansım var. Olabilir de olmayabilir de. Yani istiyorsanız like atın. Like'larınıza göre göreceğim, anlayacağım. Çok like gelirse atacağım. Tabii inşallah gelir. Yani eğer bağlayabilirsem, yani eğer yapabilirsem videosunu çekeceğim. Yapamazsam çekmeyeceğim. Zaten sonuçta yapamıyorum, o yüzden çekmeyeceğim. <laughs> Şimdi şuralara toplarımızı koyalım. Ama bomba olan top. Onu da söyleyeyim. Hani o şey futbol topu sanmayın. Şöyle. Şunları şöyle koyalım. Arkadaşlar facecam'li video yani. Yüzümü gösteren video istiyorsanız istemeyin. Çünkü yapamıyoruz. <laughs> Yapamıyoruz, ne yapalım. Ama gelecekte yapacağız. Güzel bir kanal olursa, yani yükselişe geçerse kanal yapacağız. <laughs> Yaparız. Eninde sonunda yaparız onu da. Şimdi alev silahlarını koymaya devam. O niye oraya gelmiyordu be? Gelseydi ya. Şuraya bir tane, şuraya bir tane. Sonracığıma asit. Buraya koyacağım. Aha koydum. Tamam, buradan düştüğü gibi hemen kafasına asit geliyor. Birkaç tane de yaylı tüfek koyalım. Ne olur ne olmaz. Kovboy bu babanın saçma tüfeği değil. Kovboy saçma tüfeği E bu av tüfeği. Bir de cowboy değil, cowboy. Ele yaylı tüfekle beş vuruş. Bunu da anlayamadım. Eli. Her neyse. Hadi be, senin de gözün kalmasın. Senden de bir tane koyalım şuraya. Öyle boş boş bekliyordu. Ben de bir tane oraya bir koydum. En azından boş boş beklemez. Ve başlatalım. O testereyle balta onu buraya getirdi. O yüzden istediğim şey hiç mi hiç olmadı. Asit kullanmışız. Havada bombalar böyle. <laughs> Bir tanesi basketbol, ay basketbol topu diyorum. Futbol topu gibi böyle vıt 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 vıt. Bismillah. <laughs> Yine öldü adamımız. Biz buraya geçelim, olmuyor. O zaman o am an o am an. O zaman şöyle bir şey yapalım. Şöyle. Bu testere de yani sola çok götürmez diye umuyorum. Şurada uçtu. Gördüm. Şunu kullandı, hatta bitirdi bile. Haydi Allah. İstediğim olmadı. Baltalar böyle birbirlerine vuracaktı adamı. Şu baltayı hiç kullanmadı diyecekken adam kafa attı baltaya. Şimdi e adam orada kaldı. Yok, olmuyor. Bu hiçbir işe yaramıyor. Bu baltayı atalım. Şöyle. Birkaç tane topuz yani arkadaş. Ben de diyorum niye topuz yok? Böyle bir şey eksik diyorum ama ne eksik? İşte topuz. Topuz eksik ya. Ana ben kazık da koymamışım. Oha, ben hiçbir şey koymamışım ki. <laughs> Ben de diyorum adam niye ölmüyor? Ya adama niye vuramıyorum ya? Vurun şimdi. Öyle güzel vuruyorlar şimdi. Şimdi adamı öldürdük. iki x hız. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Vur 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 vur. Vur. <laughs> Orada kaldı. Şöyle bir şey yapacağım.
Daha mantıklı şimdi. Ha, normalinki gibi olmadı yani az önceki gibi. Bu sefer hemen öldü adam. <laughs> Top böyle artık her neyse oradan <laughs> geldi oraya düştü. Hadi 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 tokatlayın. Öldürün onu. Aa, olmadı. Bu yandan ısırıyor ama işe yaramıyor. Burada kalıyor ya. Şimdi kalamaz orada. <laughs> Artık burada da kalırsa dur o zaman biz bu mayınları alalım dur. Tam ölüyordu, durdurdum orada. Tamamdır, ne koyalım bunun yerine? Bir tane diken mi? Diken koyalım bir tane. Çok zıplatma yok ya burada. Yani zıplatmalık dakika yok. Saniye yok. Dakika bir gol bir. Yani. Vurun vurun vurun. Balta da boşu boşuna dönüyor sağdaki. Sağdaki boşu boşuna dönüyor. Aha orada kalacaktı ama kalamadı. Aa, balta vur. Vur. Sıyrıldı. Bu sefer de sıyrıldı ya. Bu sefer de sıyrıldı. Ben niye hızlandırmamışım ki? Vur oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Ay, bu da olmadı. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Hep böyle bir şey yapıyorduk. Şuradan şuraya, tamam mı? Her zaman bir bölge seçiyoruz. Sonra oraya hangisiyle ne yapacaksak oraya onu koyuyoruz. Bilenler varsa. Şöyle. Yani önceki bölümümde böyle bir şey yapmıştım. Canavarlı yapmıştım. Şimdi testerelerle testerelerle de buraları kapatıyoruz. Şuralara koy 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 koy. Şöyle. Şimdi devam edelim. Yaptım şu anda. Hadi başlatalım. Sekizinci denemem. Bakalım ne oluyor. Ona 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 ona. <laughs> Ele. Elden ele, elden ele. O yukarıda öldü. Ha, aşağıda insin biraz.
Oradan oraya, oradan oraya. Balta görevi de bitti. Bakalım. Bitti zaten, duruyor. Arkadaşlar en iyi taktiğimizi yapacağım. Onunla şu anki rekorumuzu geçmeye çalışacağız. Hadi başlayalım. En iyi rekorumuzu yapmaya. Arkadaşlar en sonunda bitirdim. Şöyle bir şey yaptım. Son şuralara da testereleri koyduktan sonra şuna şaşıranlar vardır. Ben de şaşırıyorum. Nasıl becerdim onu? Ben de anlamış değilim. Hadi başlatalım. Şimdi adam orada pestil. Acımasız dedi. Süper dedi. Uy, üç, dört, beş, altı, yedi bir sürü. Adam öldü burada. Neler aldık neler. <laughs> İki şey aldık. Minik lazer. Şöyle minik bir lazer atıyor. Pirana. Aha pirana havuzu. Bakalım. Lazer. Bu büyük lazer herhalde. Bu ne? Ninja yıldızı ve son olarak da yer çekimi tüfeği. Bizde yer çekimi aleti vardı. Sıfır yer çekimi. Arkadaşlar bunun sayesinde ben oyunu bitirdim. <laughs> Yani ben bunun sayesinde oyunu bitirdim. iki saniyede şuraya geldim, şuradan şuraya. Ve bu kadar olsun videomuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.